BAM Akademi'den merhaba arkadaşlar. Bugün virüslerle konumuza devam ediyoruz. Canlıların sınıflandırması yapılırken virüsler alem olarak alınmamış. Neden? Çünkü virüslerin canlı içindeyken bir takım canlılık özelliklerini görebilirsiniz ama canlı dışındayken, yani bir hücrenin dışındayken virüslerin cansız olduğu kabul ediliyor. Kristalize formda yüzyıllarca kalabilecek ve cansız bir forma dönüştüğü kabul ediliyor. O yüzden virüsler biraz değişik yapılar. Hemen başlayalım. Virüsler zorunlu hücre içi parazittir. Yani sadece parazit demiyorum, dikkat et. Bir hücrenin içine girmeye muhtaç parazitler. O yüzden virüslerin tek başına yaşama gibi bir şansı yok. Yani virüslerimiz zorunlu hücre içi parazit canlılardır. Bu nedenle arkadaşlar konak hücre içinde bir takım canlılık fonksiyonları gösterse de konak hücrenin dışında tamamen kristalize formdalar. Yani herhangi bir canlılık fonksiyonu göstermeden yüzyıllarca durabiliyorlar. Hücre zarı, sitoplazma veya hücrenin içindeki fizyolojik olayları gerçekleştiren birimler yani organeller gibi yapılara sahip değiller. Hiçbir hücresel yapıya sahip değil. Tamam. Virüslerin belirli konak yani hedef hücreleri vardır. Hemen bunu söylediğimde aklınıza birkaç tanesi gelmeli aslında. Mesela kızamık veya su çiçeği gibi virüsler bizim deri hücrelerimizi konak hücre olarak kullanır. Konak hücre ne demek hocam? Onu da yazalım. Ona da değinelim. Ona değinmeden geçmeyelim. Konak hücre ne demek biliyor musun arkadaşım? Virüsün içine girebileceği, yani paraziti olabileceği hücre çeşidi demek. Mesela bu kızamık veya su çiçeği için deri, kuduz için beyin veya başka bir virüs için bizim kemik iliği hücrelerimiz olabilir. Her virüsün belirli bir konak hücresi vardır. Bunu aklına yaz. Virüsler arkadaşlar nasıl bir yapıya sahiptir sorusu aklınıza gelebilir. Virüsler kapsit dediğim protein bir kılıf ve içerisinde genom dediğim genetik materyalden oluşurlar. Yani virüslerde iki tane yapım var. Birincisi protein bir kılıf, ikincisi ise genetik materyalin diğer ismi olan genom içeren kısmı. Birinci kısmı kapsit, İkinci kısmı ise genom adı verilen nükleik asitin bulunduğu kısım. O yüzden virüsler de aynı ribozom veya kromozom gibi bir genetik materyal yani nükleik asit bir de proteinden oluştuğu için virüsler nükleoprotein yapılıdır diyebilirsiniz. Virüsler nükleoprotein yapılıdır dersin. Çünkü D N A veya R N A içerecekler. Bu nükleotitten oluşan bir polimer. Bir de protein kılıf içerecekler. Bu zaten protein. O yüzden bu ismi vermekte hiçbir sakınca yok. Virüslerin sınıflandırması arkadaşlar içerdikleri genom yani genetik materyale göre yapılır. Bu da dört gruba ayrılır. Tek zincirli R N A, çift zincirli R N A, tek ve çift zincirli D N A olmak üzere virüslerimizi genomuna göre dört gruba ayırabiliriz. Bunların detaylarına çok girmiyoruz. Müfredat dahilinde değil. Genel özelliklerimizde devam ediyoruz. Virüsler arkadaşlar herhangi bir şekilde hücresel yapıya sahip değildir. Bunu gördün. Biraz önce ne dedim? Organel yok dedim. Sitoplazma yok dedim. Hücre zarı yok dedim. E o zaman hücresel yapıda bekleyemezsin. Virüslerde herhangi bir hücresel yapı söz konusu değildir. Bu nedenle de sınıflandırma birimlerinde alınmadığını söyledik. Yani altı alemli sınıflandırmamızda virüslere herhangi bir yer vermedik. Virüsler arkadaşlar büyüyemez. Bu çok önemli. Virüsler büyümez. Yani ne demek istiyorum biliyor musun? Birazdan virüslerin kendini nasıl çoğalttığı ile ilgili birkaç başlık paylaşacağız. Virüsler konak hücre içinde kendilerini çoğaltır. Tamam. Yani kendi kopyalarını yaparlar. Bu sırada herhangi bir şekilde hacimsel olarak büyüme diye bir şey söz konusu değildir. E, konak hücrenin içinden çıkınca zaten canlılık gösteremiyordu. Orada da büyümesini bekleyemezsin. O yüzden virüsler kendilerini birebir kopyalar ve büyüme göstermezler. Virüslerin kendilerine ait bir metabolizması yoktur. Canlılık göstermedikleri için enzim sistemleri olmadığından dolayı metabolizmaları yoktur. Enzim sistemine sahip değildirler. Biraz önce söyledik. Kendilerine ait bir enzim sistemine sahip değildir. Bu nedenle arkadaşlar bakterilerin ve arkeleri öldürebilecek olan antibiyotikler virüsleri öldüremez. Yani virüsler antibiyotikten etkilenmezler.
O yüzden gribal enfeksiyonlarda antibiyotik kullanmak bizim için oldukça saçma bir davranış olacaktır. Çünkü antibiyotik dediğimiz etken maddelerin bunlara herhangi bir etkisi yoktur. Canlı hücreler virüsten korunma amacıyla bir şey üretirler. Onun ismi de interferon. Canlı hücrelerin virüslerle baş etmek için ürettiği salgıya interferon diyoruz. Bunu dolaşım sisteminde bağışıklık konusunda bir daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdi bir bakteriyofajın yapısına bakalım arkadaşlar. Bakteriyofaj, konak hücresi bakteri olan virüslere verilen isim. Yani bakteriyi enfekte eden virüslerin genel ismi bakteriyofaj. Yapısına baktığımızda şöyle görüyorum. Bakteriyofajlar arkadaşlar genom olarak D N A içerecek. Bu çok önemli. Bu virüslerde genom yani genetik materyal olarak D N A bulunacak. Bir bölümlerine bakmaya devam edelim. Şurası D N A'nın olduğu genom kısmı. En yukarı çizdiğimiz okla gösterdiğimiz kapsit yani protein kılıf. Orta kısım boyun olarak adlandırılıyor. En uç kısım konak hücrenin üzerine gittiği ve onun hücre zarını tahrip ettiği kuyruk kısmı. Son kısmımız da kuyruk kısmı. O zaman ne dedik? Bakteriyofaj dediğimizde bakteri virüsü olduğunu anlayacaksın ve bunların genetik materyalinin D N A olduğunu bileceksin. Virüslerin enzim sistemleri yoktur. Bak tekrar söylüyorum. Bu yüzden antibiyotikten etkilenmiyorlar dedik. Fakat kuyruk kısmında hedef hücrenin hücre zarını tahrip edecek enzimleri bulunur. Yani şöyle bir soru gelse çok güzel olur. Virüslerin hiçbir bölgesinde enzim yoktur. Yanlış. Virüslerde kesinlikle hiçbir enzim yoktur. Yanlış. Virüslerin enzim sistemleri yoktur. Doğru. Ama enzimleri yoktur ibaresi yanlış arkadaşlar. Çünkü bunlar konak hücre içinde kendilerini eşlerken kuyruk kısımlarına enzim koyduruyorlar. Tamam? Bu çok önemli. Yoksa dışarıda kalır. Konak hücrenin içine nasıl girsin? Hücre zarını tahrip edemezse konağın içine giremez, sürekli kristalize formda kalır. O yüzden kuyruk kısımlarında enzim oldukları çok önemli. Virüsler kuyruk kısmında bulunan enzimler ile konak hücre zarını tahrip eder. Biraz önce de söyledik. Evet. Ve kendi genomunu sadece neyi aktarıyormuş konak hücreye? Genomunu aktarır. Böylece arkadaşlar kapsit ve kuyruk kısmı konak hücreye girmez. Gerek yok. Yani şöyle düşün. Bu genomunu aktardı. Konak hücrenin genomunu ele geçirdi. Yani yönetici molekülünü. O zaman o hücreyi kendi istekleri doğrultusunda kullanabilir. Kapsit ve kuyruk kısmının içeri girmesine gerek yok. Boşuna kalabalığa gerek yok.
Konak hücreye giren genom hücrenin nelerini kullanır? Enerjisini kullanır. Mevcutta varsa enzimlerini kullanır. E kendi protein kılıfı vardı. O zaman amino asitlerini kullanır. E şey vardı, genomu vardı bunun, D N A veya R N A. E o zaman nükleotitleri de kullanır, onun yapı taşı. Protein üretmek için hangi organelinde kullanır? Ribozom. Yani bu virüs konak hücrenin içine girdiği zaman kendi ihtiyacı olan nükleotit, amino asit, A T P, enzim veya organeli bile kendi çıkarları doğrultusunda kullanabiliyor. Mükemmel. Yani gerçekten sistematik olarak çalışabilen mükemmel bir varlık bana göre. Konak hücrenin bir şeyini kullanmaz arkadaşım. Mesajcı R N A'sını kullanmaz. Burayı biraz konuşalım. Şimdi mesajcı R N A, D N A'dan aldığı genetik şifreyi ribozoma götürüyordu. Ribozom da buna uygun amino asitleri birleştirip protein üretiyordu. E benim amacım, yani ben virüs olduğumu düşün. Kendi protein kılıfımı üretmekse bunun şifresi zaten bende var. O zaman benim içine girdiğim hücrenin, yani konak hücremin messenger R N A'sına ihtiyacım yok ki. Ben kendi messenger R N A'mı kullanmalıyım. Çünkü kendi protein kılıfımı ürettiriyorum. O zaman virüs genomu üzerinden üretilen şeyimiz messenger R N A. Çünkü proteinin şifresini bu taşıyacak arkadaşım. Hemen yazalım. Ben gidip içine girdiğim hücrenin proteinini niye ürettireyim ki? Ben zaten parazit bir canlıyım. Hücre içi parazitim. Yani kendi messenger R N A bile kendi protein kılıfımı ürettirmek zorundayım. Şimdi dedik virüsler ürüyor. Tamam, canlı içindeyken üreyebiliyor. Üremeleri arkadaşlar iki şekilde. Virüsler üremelerini iki şekilde meydana getirebiliyor arkadaşım. Bunlardan birincisi litik döngü, ikincisi ise lizogenetik döngü. Farklarını hemen anlatıyorum. Litik döngü, bir virüs genomu konak hücrenin içerisine girdiği zaman kendini çoğaltıyor. Yani genetik materyalini çoğaltıyor. Daha sonra hücrenin nükleik asitini, yani D N A'sını ele geçiriyor. Kendi protein kılıfını ürettiriyor ve bu genomları protein kılıfın içine sokuyor. E ne olmuş oldu o zaman? Bir konak hücrenin içerisinde onlarca, yüzlerce virüs üretmiş oldu. Bu sırada konak hücre dayanamayıp parçalanıyor. Yani litik döngüde konak hücreyi öldürüp etrafa saçılıyorum. Bu çok önemli. O zaman virüs genomu konak hücreye girdiği anda çoğalır ve kapsit protein kılıfının üretimini yapar, üretimini yapar ve bu sırada konak hücre parçalanır. Bu hücre dediğimiz arkadaşlar virüsün içine girdiği. Yani konak hücre parçalanır ve yeni virüsler etrafa yayılarak diğer hücreleri enfekte eder.
Lizogenetik döngü ise daha tehlikeli. Kendi genomunu bakteri genomuna ekliyor ve bize bir profaj üretiyor. Arkadaşlar yani genomlarını kaynaştırıyor. Bakteri genomunun içine giriyor kendi genomu ve böylece bakteri çoğalırken virüs de çoğalmış oluyor genom anlamında. Yani kendi genomunu da bakterinin bölünmesi sırasında çoğaltmış oluyor. Bununla yani lizogenetik ve litik döngünün arasındaki en büyük fark, bu sırada canlıya zarar vermiyorum. Ama litik döngüde konak olarak kullandığım canlıyı parçalıyorum. Burası çok önemli. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sınav serüveninizde başarılar dilerim.